Süleyman Aleyhisselam zamanında biliyorsun hayvanlarla konuşuyordu Süleyman Aleyhisselam. Bir tane kuşun kanadını kırdı bir tane derviş. Süleyman Aleyhisselam'a şikayeti geldi kuş. Hocam kuş konuşur mu? Süleyman Aleyhisselam'la konuşuyor işte. Kur'an'da ayet var. Ben burada masal anlatmıyorum. Süleyman Aleyhisselam hayvanlarla konuşabiliyordu. Allah Azze ve Celle öyle özellik vermişti. Karıncalarla muhabbet ediyordu. Kuş geldi. Koca Süleyman Aleyhisselam dünyayı hükmetmiş ha. Dünyayı hükmeden 4 kişiden biridir Süleyman Aleyhisselam. Hem peygamber hem padişah, kral yani. Kuş geldi şikayet etti. Benim kanadımı kırdı dedi. Ben dedi bundan şikayetçiyim. Süleyman Aleyhisselam dervişi çağırdı. Niye böyle yaptın? Derviş tabi haklı cevaplar veremedi. Onu kandırmış falan filan. Süleyman Aleyhisselam dedi ki mahkeme kuruldu. Kısasa kısas. Kuşun bir tane kanadına karşılık dervişin bir tane kolu kırılacak. Kuşun sağ kanadı kırıldıysa dervişin de sağ kolunu kırın dedi. Mahkeme kuruldu. Tabi kuş böyle izliyor. Allah Allah diyor ya. Hakikaten adalet buymuş diyor ya. Kuş da şaşırdı. Tam dervişin kolunu tuttular, koparacaklar, böyle kıracaklar. Kuş dedi ki, ben dedi davamdan vazgeçiyorum, şikayetimi geri alıyorum. Onun dedi kolunu kırılsa bana neye yarar dedi. Zaten benim kanadım gitmiş artık. Ama dedi tek bir şey istiyorum senden dedi. Ey koca peygamber, ey koca sultan. Buyur dedi. Kolunu kırmayın ama onun dedi üzerindeki derviş kıyafetini çıkarın. Şu cübbesini çıkarın. Başındaki sarığı çıkarın. Çünkü ben ona aldandım. Bundan bana zarar gelmez dedim. Yanıma kadar geldi, kaçmadım. O da geldi benim kanadıma bastı dedi. O derviş kıyafetini çıkarın ki benden sonra başka kuşlar da aldanmasın. Ona kıyafetine güvenip aldanıp kolu kanadı kırılmasın dedi, biliyor musun? Şimdi bu yaşanmış bir hikayedir. Süleyman Aleyhisselam zamanında bir kıssadır. Buradan iyi ders çıkarmak lazım. Yani bir insan eğer sünnet kıyafeti giyiyorsa, eğer camiye gidip geliyorsa, peygamberin yolundan gittiğini söylüyorsa ahlakına dikkat etmesi lazım. İnsanlarla muamelatına, geçimine çok dikkat etmesi lazım. Çünkü insanlar onu referans olarak alıyorlar. Ve senin bu yaptığın yanlışı İslam'a mal ediyorlar. Bağlı bulunduğun cemaate mal ediyorlar. Halbuki cemaat temiz. Cemaatin içinde bir sürü masum insan var, bir sürü çok iyi insanlar var. Ha, bozuklar var mı? Tabii ki var. Her cemaatin içinde, her tarikatın içinde, her grubun içinde ne var? Bozuklar var. İlla ki var. Kur'an kurslarından çıkmıyor mu? Çıkıyor. Hemen Kur'an kursları kapatılsın. Ama hastanelerde de çıkıyor. Taciz, tecavüz. Üniversitelerde zaten gırla gidiyor. Liselerde, ortaokullarda cenin, çocuk ceninleri, hamile kalmış kızlar tuvaletlerde düşürüyorlar. Okulun hademeleri söylüyor, haberlere çıktı. Şimdi okullar kapatılsın diyor musun? Yok. Üniversiteler kapatılsın? Yok. Hastaneler kapatılsın? Yok. Nasıl ki bir doktorun, bir hemşirenin, bir öğretmenin, bir öğretim üyesinin yaptığı bir yanlıştan dolayı o müessesenin kapatılmasını istemiyorsan, bundan dolayı ayaklanmıyorsan, aynı şekilde Kur'an kursundan nefsine yenik düşmüş, şeytana uymuş bir tane hafızın, bir tane hocanın yaptığı bir yanlıştan dolayı da Kur'an kursları kapatılsın diyemezsin. Böyle bir hakkın yok. Adaletli olmak lazım. İş adaletse eğer, adalet budur. Onun görevine son verirsin. O mesleği ondan alırsın, bir daha yaptırmazsın, bitti. Kur'an kursunun ne suçu var? Diğer hocaların ne günahı var? Orada okuyan talebelerin vebaline giremezsin. Arkadaşlar, Yani bizim toplum maalesef böyle. Kılık kıyafet, hoca, hacı kesimi böyle bir şey yanlış yapınca direkt onu hemen İslam'a mal ediyorlar, cemaate mal ediyorlar, medreseye, Kur'an kursuna mal ediyorlar. Bunlar yanlış. Bunlar yanlış. Ama hep söylüyorum, tabii ki eğer yiyorsan kardeşim, hani peygamber kisvesiyle dolaşmak istiyorum, sünnettir, ben bu sevabı almak istiyorum. Yürürken bile insanlar beni görünce İslam'ı hatırlasın, Allah'ı hatırlasın, uzaktan görünce sarıklı, cübbeli, sakallı, maşallah ben bunu görünce İslam'ı hatırlıyor diyorsa, bunu dedirtmek için yapıyorsan eğer, o zaman hakkını vereceksin. Hakkını vereceksin. Bu işin usulü budur. Hakkını veremiyorsan çıkar, başka insanlar da senin o derviş kıyafetini aldanmasın.